Oyun hamurlarımız çok güzel oldu.
Bayramınız mübarek olsun.
Aa, bak bu sefer kızmayacağım sana. Bayramlaşmaya mı geldin?
Evet, şeker.
Öp o zaman. Önce el öpeceksin. Aferin.
Şeker.
Dur bekle vereceğim. Bu sana. Al bakalım. Bu da sana. Ama Muhittin dayı. Ama.
Annem bana dişlerin çürür diye şeker vermedi bayramda ya. Of. Ne yapayım?
Ömüş. Ya senin şekerin çikolatanı da aldı. Ya Muhittin dayı ya.
Tamam dur veriyorum.
Ver hadi.
Bekle.
Ver hadi. Hadi ver. Muhittin dayı ya yeme ya.
Tamam.
Oh. Tamam. Otur bakalım sen de oynayacaksın bizle.
Oyun hamurları var.
Bak yaramazlık yok ama. Yaramazlık yok. Güzel güzel oynayacaksınız.
Bunlarla başım.
Sen ne yaptın? Bir şey mi yaptın?
Yok.
Ha tamam.
Bunlarla başım beladayım.
İyi oynamak istemiyorsan gidebilirsin Muhittin dayı.
Nereden duydunuz ya?
Aa.
Oo.
Aa gidebilirsin yani bizim için.
Neyse şeker cebime koyayım da biriktireyim, sonra bunları eziklerim.
Ne?
Bir şey yok.
Ha tamam. Bak biz neler yaptık gördün mü?
Aa!
Bak kelebek, ananas.
Bakayım bakayım.
Ya kopartıyorsun ama bozdun.
Çok kötü olmuş ya. Iy.
Bak Ömüş de bunu yaptı. Çok şeker oldu.
Iy! İğrenç.
Ya sana ne oluyor?
İğrenç.
Aa Ömüş bu ne yapıyor ya? Bu delirdi yine.
Oo, bu çok güzel olmuş. Bunu kim yaptı?
Zeko yapmıştı onu.
Wow, çok güzel olmuş.
Sen Zeko'nun arkadaşısın tabii. Zeko'nunkileri beğeniyorsun değil mi?
Evet.
Bunu ablam, bu ablam da.
Üçünü ablam mı yaptı? Zaten üçü güzel olmuş. Bunlar çok kötü olmuş.
Bak Muhittin dayı gebertirim seni. Haddini bil. Aa, hadi güzel güzel oynayın bakayım. Aa, oynamayacaksan da evine. Tamam bayramlaştık gidelim.
Bunu değil.
<gasps>
Ay.
Ya of Muhittin dayı ya. Hep böyle yapıyorsun. Hep bozuyorsun. Gene boz.
Bu da bozdu.
Evet. Ya bak bir de hareketler yapıyor. Bak Muhittin dayı. Bak bir daha çikolata da vermem, şeker de vermem.
Oo, boyayı mı?
Hayır, boyayamazsın, izin vermiyorum. Oyun oynayacaksın ya. Bak kalemi de çaldı. Ya sen ne zamandır böyle hırsızlık yapar oldun?
Yok ya, bunu bozmayın, bu ablanınki.
Ah, ah. Ne mi yapıyorum? Aa, bırak. Bak ya hepsini mahvetti.
Bunları çöpe atarım.
Ne yaparsın, ne yaparsın, ne yaparsın?
Çöpe atarım.
Sen hiç dayak yedin mi benden?
Yo, evet yedim.
Heh, otur o zaman güzelce. Ne? Güzel çocuk ol, oyununu oyna. Bak Bak.
Bücür! Bücür! Iy!
Ya bayramda küsler barışır. Büyüklere saygı gösterilir. Sen de bunların hiçbiri yok. Aa!
Tamam gel barışalım gel. Dur şöyle uzaktan barışsın. Sen şimdi pissindir.
Sensin pis.
Happy.
Sen şimdi pis ezik.
Aa, şundaki halli hareketlere bak. <gasps> Ömüş'ün çikosunu da yedi ya. Ya of ya. Seni annene şikayet edeceğim.
Ay, dur, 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 tamam.
Hem de bayram bayram. Bu yaptıklarını hep annene anlatacağım.
Tamam verdim.
Sen bana yemiyor mu dedi.
Evet yemiyorum.
Dedi.
Yedi.
Bana mor dedi.
Mor mu kaldı sana?
Neyse ya ben gidiyorum. Alıştım zaten şu balkondan gidivereyim.
Tamam defol. İstemiyoruz seni. Mahvettin zaten oyunumuzu.
Görüşürüz.